Ayetel Kürsi'nin anlamı Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O daima yaşayan, daima duran, bütün varlıkları ayakta tutandır. Onu ne gaflet basar ne de uyku. Göklerdeki ve yerdeki her şey O'nundur. O'nun izni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Onların önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Onlar ise onun dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun hükümdarlığı bütün gökleri ve yeri kucaklamıştır. Her ikisini görüp gözetmek. Ona bir ağırlık da vermez. O çok yüce, çok büyüktür. Sizler de videomuza amin yazarak birçok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz.